bin dokuz yüz elli yedi senesinde Zeki Müren'le başladım. Zeki Müren, Sezer Sezin'le. Onların başrol oynadığı bir filmde. Sinemaya başladığım zaman siyah beyazla başladık. O negatif filmler çok pahalıydı. Kara borsadan alınıyor. Feci bir durumdu. En iyi oyuncu negatif yapmayan oyuncuydu. İlk yanılmıyorsam Zeki Müren e, bir film yaptı. Yarı renkliydi. Şarkıları renkli çekildi. Diğer sahneleri düz çekilmişti. O zaman bir sinema okulu olmadığı için tabiri caizse sokaktan topladılar bizi. Neriman Köksal'ın arkasından Çetin Karaman Bey koşuyor. Çok güzel bir kadın çünkü. Arkasından koşuyor, seni filmde oynatayım diyor. Oynayan kişilerin sinema eğitimi yoktu. Biz boza boza öğrendik sinemayı. Ama içimiz iyiydi, şevkle bağlanıyorduk, sinemayı çok seviyorduk. Sonra sonra biraz daha farklı oldu. Ödüller müdüller kazandı dışarıda. Biraz daha sinema sevildi seyirci tarafından, Türk sineması sevildi. Susuz Yaz bunun birinci örneğidir. Susuz Yaz vizyona girdiği zaman iş yapmıyor. Bunun üzerine Avni Doğan, o film finanse eden adam, koltuğunun altına alıp Venedik'e kaçırıyor, gizli götürüyor. Orada birinci seçildikten sonra geliyor İstanbul'da rekor kırıyor. İlk Antalya Film Festivali, ben Halit Refiğ ile evliyim o zaman. Gurbet Kuşları'yla katıldı. Filmde oynamıyordum ama ben de davetliydim. İlk o zaman geldik Antalya Film Festivali. Halit Refiğ film yönetmen olarak aldı. Acı Hayat Türkan Şoray aldı. İzzet Günay aldı. Uzun sene çok iyi gitti. Türkiye'nin en iyi festivali ve ilk festivaliydi. Yeşilçam tırnaklarını kazıya kazıya geldi. Kamera arkasındaki kişiler kültürlü insanlardı, sıradan insanlar değildi. Çoğu Atıf Yılmaz, Lütfü Akat, işte Halit Refiğ, bunlar hakikaten e, önemli insanlardı. Sinema daha doğru doğru gidiyordu. Bir Lütfü Akat kazandı Türk sineması. Türk sinemasının en önemli kişilerinden bir tanesi. Çünkü o zamana kadar Muhsin Ertuğrul sineması vardı. Tabii çok değerli bir adam, onu da kabul edelim. Ama tiyatrovariydi o. İlk sinema dilini kullanan Türkiye'de Lütfü Akat'tır. Şöhret beni hep korkutmuştur. Çünkü ben kendi hayatımı yaşamasını çok seviyorum. Ben otobüse binmeliyim, pazara gitmeliyim, sokağa makyajsız çıkmalıyım.
Şimdi siz o büyük bir şöhreti taşırsanız bunları yapamazsınız. Tanınmaktan rahatsız olmuyorum. Tabii hoşuma gidiyor. Ama rahat gezmem için de tanımamaları daha çok işime geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Ben hala bir filme başlarken ilk günkü kadar heyecanlanırım. Kameranın karşısında yaptığım işimi seviyorum. Bir de seyrederken hatalarımı görüp ne yaptım, ne ettim ona bakıyorum. Benim çocukluğumda kırk yedi kırk sekiz senelerinde Arap filmleri hakimdi. İşte ablamla ikimiz çocuğuz, genç kız olduk. Amerikan müzikal filmlerine giderdik. Arap filmlerini sevmezdik. Ama yaşlı olanlar, teyzelerimiz Arap filmlerine giderdi. Sinema bizim için bir ideal, bir aşktı.